Arkadaşlar selamlar, hepinize merhabalar. Biliyorsunuz çok sıcak bir yaz mevsimi geçmiyor. Ara ara yağışlar var. Bereketli bir yaz oluyor. El Niño'dan dolayı. Yağışlar devam edecek ama öncesinde sıcak havalar var. Güneydoğu Anadolu bölgesinde birkaç gündür hava sıcaklıkları oldukça yüksek. Güney bölgelerimizde de öyle. Ama mevsim normallerinin çok çok üstünde değil. Boğucu sıcaklar yok en azından şimdilik. Ne zamana kadar? 8'ine kadar. 8'inden sonra çünkü bu sefer kuzeybatı bölgelerimize serin bir hava geliyor. Serin hava ile birlikte yağışlar da geliyor. Zaten burada tabloda da görüyorsunuz. Kırmızı renkler daha öteleniyor. Böyle sarılar, açık sarılar. Bu 850 HPA sıcaklık haritası bu arada. Açık sarılar, hatta yeşiller Balkanlardan doğru Trakya, Marmara ve Batı Karadeniz'e sarkıyor. Sonra da yavaş yavaş İç Anadolu'dan tekrar Orta Karadeniz, oradan Doğu Karadeniz'e doğru yayılarak çıkıp gidiyor. Ülkemizi terk ediyor. Tabii bunlarla birlikte bu serin havalara ek olarak yağışlar gelecek. Yağışlar özellikle Trakya, Marmara, Batı Karadeniz ve Doğu Karadeniz'de yer yer şiddetli olabilir. Sel hadiselerine neden olabilir. Bunu da burada yağış haritasından şöyle bir bakalım. Evet, gün gün ilerletelim en azından yağışları görelim. Ayın 4'ü 5'i bugünlerde herhangi bir yağış yok. 6 Temmuz yine yağış yok. 7'si öğleden sonra ECMF'ye göre, Avrupa Hava Tahmin Merkezi'ne göre 7'si öğleden sonra akşama doğru yağışlar başlayacak. 8'inde bir kısa bir ara verecek ama tekrar 8'i akşama doğru başlayıp özellikle 9-10 Temmuz'da Marmara'nın doğusu ve Batı Karadeniz'de yer yer sel hadiselerine neden olabilecek yağışlar öngörmüş. Aynı şekilde Doğu Karadeniz'de de var 9'unda. Sonra devamında 10'u ve 11'inde Doğu Karadeniz'de alçak basıncın hareketiyle, dönüş hareketiyle birlikte yağışlar oralara da taşınacak ama tekrar etmekte fayda var. Özellikle ilk tehlike Batı Karadeniz ve Marmara'nın doğusunda. Avrupa Hava Tahmin Merkezi'ne göre buralarda yer yer yağışlar 100 kilogram, 110 kilogramı geçebilir. Özellikle Bartın, Kastamonu çevreleri, Zonguldak, buralarda, Düzce, buralarda Çok kuvvetli ve şiddetli yağışlar gerçekleşebilir. O yüzden bu bölgelerde yaşayan vatandaşların hem sel, su baskını hem de heyelanlara karşı dikkatli olması gerekiyor. Özellikle çiftçiler çok büyük zararlara uğruyorlar. Tabii ne kadar önlem alabilirler? Sonuçta bu bir doğal afet. Buna alınabilecek çok fazla bir önlem yok. Yine de biz hatırlatmakta fayda var. En azından can güvenliklerini sağlasınlar. Tabii şimdi bu Avrupa Tahmin Merkezi, bir de ARPEG'in var. RPG'ye göre de bakalım, RPG range'i daha düşük. Yani tahmin aralığı daha düşük. Ama oldukça geçerli bir hava tahmin modeli tutarlılık açısından. Bunda da buna göre 7 Temmuz akşamından itibaren yağışlar Trakya'dan başlıyor. Trakya'dan, bu biraz daha batılı getirmiş sistemi. Yağışlar Trakya'dan başlıyor. Marmara'nın geneline yayılıyor. Yağışlar, evet bakın bu daha batılı. 8'inin akşamına kadar vermiş bu. Daha ilerisi yok. Daha ileriki tahminlere bakacağız ama bu da İstanbul için özellikle su baskını riski var demiş. Çünkü bunlar kuvvetli yaz sağanakları, orajlar kısa süreler içerisinde yüksek miktarlarda yağış düştüğü için altyapı sistemleri bu suları absorbe edemiyor ve sel ve su taşkını vesaire, dere taşması gibi hadiselere neden oluyor. O yüzden İstanbul, Balıkesir, Bursa, Yalova için ve Trakya'nın orta bölgeleri için böyle tehlike durumu var. Ama tekrar edelim, özellikle Doğu Marmara ile Batı Karadeniz'de risk var. O yüzden şimdiden önleminizi ona göre alın. Bu önlemler tabii ki doğal afetlerde çok fazla yapabileceğiniz bir şey yok. Ama dere yatağında vesaire yakınlarında oturuyorsanız en azından bu günler içerisinde, bu söylediğimiz tarihler içerisinde, yani 8 ile 11'i arasında özellikle dikkatli olmakta fayda var. Riskli bir dönemdeyiz. Lütfen kendinize dikkat edin. Yine tahminlerde güncelleme oldukça biz de tahminlerimizi güncellemeye devam edeceğiz. Bizi takipte kalın. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.